Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın G20 Liderler Zirvesi için Endonezya seyahatine eşlik eden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Endonezya ile Askeri Çerçeve Anlaşması imzaladı. Konuyla ilgili Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamada ise, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın G20 Liderler Zirvesi için Endonezya seyahatine eşlik eden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Endonezyalı mevkidaşı Prabowo Subianto ile Askeri Çerçeve Anlaşması imzaladı İfadeleri kullanıldı. Endonezya'da düzenlenen Indo Defense 2022'de savunma sanayimizin geliştirdiği sistemlerin ihracatı ve uzay havacılık ve zırhlı araçlarda işbirliği anlaşmaları imzalanmıştı. Gelişmeyi Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir resmi Twitter hesabından, Indo Defense 2022'de savunma sanayimizin geliştirdiği hava savunma füzeleri, savaş yönetim sistemi, kontrol botları ve diğer bazı sistemlerin Endonezya'ya ihracatı ile uzay havacılık ve zırhlı araçlarda işbirliğine dönük anlaşmalar imzalandı. Ülkemiz için hayırlı olsun, şeklinde duyurmuştu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, resmi davetlisi olarak Türkiye'de bulunan Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Şirali Mirzo'yu Milli Savunma Bakanlığı'nda askeri törenle karşılamıştı. Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Mirzo'nun tören mangasını selamlamasının ardından iki bakan önce baş başa görüşmüştü, ardından heyetler arası görüşmeye başkanlık etmişti. Heyetler arası toplantının ardından Türkiye ve Tacikistan arasındaki askeri çerçeve anlaşması, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Tacikistan Savunma Bakanı Orgeneral Şirali Mirzo tarafından imzalanmıştı. Ayrıca yapılan görüşmelerde ikili, bölgesel savunma ve güvenlik ile savunma sanayisinde işbirliği konularının ele alındığı aktarılmıştı. Bakan Akar tarafından, Türkiye ve Tacikistan arasındaki ortak inanç, tarihi ve kültürel bağlara vurgu yapılmıştı. Sınır güvenliği ile terörle mücadele konularında tecrübe paylaşımına hazır olunduğu bildirilmişti. İki ülke arasında askeri eğitim işbirliğinin artırılmasının gerekliliği vurgulanmıştı.